Günlük Covid-19 vaka sayıları binli rakamları aştı. Sizce tekrar kapanma olur mu ya da olmalı mı?
Kapanma olmaz bence. Artık bu omikrondu sanırım, yeni varyant hali, hani daha hafif geçermiş. Muhtemelen herkesin hasta olup doğal yolla bu süreci atlatmamıza göz yumacaklar gibime gelir. Kapanma kimse kaldıramaz. Ne esnaf kaldırır ne piyasa batar yani. Bilmem ne olacağımızı.
Kapanma olmaz. Yalnız bireysel olarak insanlar birbirine saygı ve sevgi çerçevesinde kendi kendilerini gözetlenirse veya karşıdakini de gözetlerse, kapalı ortamlardan biraz uzak kalırsa, temiz havayla uğraşırsa hiçbir sorun çıkacağını sanmıyorum. Nezle ve grip gibi kısmet olursa atlatacağız bu vakaları. Tabii yolda giderken ufak tefek kazalar da olur. Şehitlerimiz de oluyor. Şehit denir buna. Büyük bir salgınla baş başayız. Artık herkes üzerine düşen görev yaparsa sanırım bu vakaları atlatacağız.
Ay yok ya, eve kapatırsa olmaz. Kapanmasın artık, bitsin.
Sanmıyorum ya. Artık insanlar zaten bilinçlendi. Nasıl tedbir alacağını biliyorlar az çok. Ona göre hareket etmek lazım. Yani kapanmak zaten ekonomi de ortada şu anda. Kapandığımız zaman ekonomi <laughs> dibe vuracak yine. Yani biraz toparlanmaya çalıştık şimdi. Ekonomi de biraz daha canlanıyor gibi. Piyasa da biraz hareketlendi. Böyle devam edeceğiz gibi görünüyor, sanmıyorum.
Bilmiyorum canım. Ne biliyorum?
Ne düşünüyorsun?
Belki kapanır, belki kapanmaz. Ne diyeyim? İstemiyorum. Yani kapanma çoğalırsa kapanması lazım. Sağlık bakımından. Ama çoğalmazsa, normal ise
Çünkü ilk zamanlara döndü artık, binli rakamları aştı vaka sayısı günlük.
O zaman kapatmaları lazım diye düşünüyorum.
Gerçi bilim adamları artık son aşamalarında olduğu yönünde iddialar ortaya koyuyor. Ama tabii gene de tedbiri elden bırakmayıp kapanmak gerekiyorsa da kapanacak. Kapanması gerekiyor. Tabii diğer sektörler, ekonominin çarkları nasıl işleyecek? İşin bir de o negatif yönleri var. Doğru kararı artık yetkililer verecek bir şekilde.
Kesinlikle olmasın. Kapanma olursa mahvoluruz hepsimiz de. Kapanma yok. Herkes tedbirini alsın böyle benim gibi. Ağzını burnunu kapasın, işine gücüne gitsin.
Bence olmalı. Olmalı çünkü çok kendimizi aştık yani. Yani bir 20 gün ya da bir ay kadar kapanılırsa bence kimseye bir şey olmaz.
Bence olmamalı.
Yani bir şey diyemiyorum. <laughs> Bu konu hakkında çok böyle bilgisiziz ki ne diyebiliriz? Kimse kaldıramaz zaten <laughs> artık. Sadece yani ekonomiksel değil, yani psikolojik olarak da artık kaldırmaz.
Olmaz diye düşünüyorum.
Neden? Biraz açabilir miyiz?
Neden? Çünkü Kıbrıs'ın gücü ne ki? Küçük bir ada yani. Ben kapanmaz diye düşünüyorum, kendi fikrim ama hükümet, devlet ne düşünür onu bilmem.
Seçimlerden sonra mutlaka olacak. Öyle düşünürüm.
Kapanma tekrardan.
Tekrardan olacak diye düşünürüm. Yani bu vakalar böyle devam ederse kapanacak gibi gözükür.
Gelmemesi lazım. Artık bu şeye döndü. Gribe döndü. Herkes bu Covid'e yakalanacak, geçirecek. Başka türlü olmaz. Niye kapansın gene? Kapanmasın bana göre.